Tekrar selamun aleyküm arkadaşlar. Debriyaj, set, volant, baskı, balata her neyse. Söktüğümüz zaman dikkat etmemiz gereken çok önemli küçük bir nüanstan bahsedeceğim. Küçük bir detaydan. O detay şu detay arkadaşlar. Görmüş olduğunuz topuz şu çatalın şuraya oturuyor. Şuraya oturan bir topuz ve bu topuz arkadaşlar üstten plastik beslemeli. Ben onu gevşettim. Şimdi sökeceğim. Şurada. Ve bu içeriden arkadaşlar konik falan değil. Yani zamanla şu çatalı aşındıracak ve buradan çatalı buradan delecektir. Onun için şanzıman söktüğümüz zaman debriyaj set değiştirirken gelen mevcut setin içinde bu çıkmıyor. Bakın bilya çıkıyor. Şu flanş çıkıyor. Volantımız çıkıyor. Volant, balata, baskı, bilya ve bu flanş, keçeli flanş hepsi çıkıyor. Hatta ve hatta cıvatalarımız dahi çıkıyor. Baskı balatanın cıvataları. Şunlar balatanın. Şunları şuraya attım. Bunlar volantın. Fakat bu parça çıkmıyor arkadaşlar. Yani bunu kesinlikle gözle kontrol etmek gerekiyor. Şöyle uzaktan baktığın zaman anlaşılmıyor. Ha, normal tak gitsin oluyor. Fakat dikkatli bir şekilde bakmak gerekiyor. Bakmazsak eğer kısa bir zaman sonra tekrar bozulacaktır. Bunun temin edip değiştireceğiz bunu da aynı zamanda. Ki bir daha şanzıman sökmeyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.